Çocukluğumu yaşayamadım çünkü benim sadece e, oyuncağım piyanoydu. Müzikten haberdar olan insanın yolda yürümesi farklıdır. İnsanlar biliyorsunuz ciddi sorunlar yaşatırlar yani size.
Dünyaca ünlü besteci Tuluyhan Uğurlu. Henüz dört yaşında konservatuarı kazanan sıra dışı bir yetenek. Onun bu sıra dışılığı imzasını attığı ilklerle meslek hayatının geneline yansıdı. Mesela senfoni orkestrasıyla mehter takımını bir araya ilk o getirmişti. Nemrut Dağı'nın tepesine, hatta bin yedi yüz elli metre yükseklikteki Kocatepe'ye sabahın beş buçuğunda piyanosunu çıkarttırıp Atatürk ve şehitler için notalarını konuşturdu Tuluyhan Uğurlu. Annesi Karadenizli, babası Konyalı. Notalarıyla Konya'nın ruhunu Karadeniz'in adıyla Mevlana'nın yenilikleriyle besledi yıllar boyu. Türkiye'nin dünyadaki gururlarından oldu. Büyük Ozan Atilla İlhan'ın dediği gibi yarın artık bugündür. Tuluyhan Uğurlu'nun bugünkü başarısının sırrını da bizzat kendisinden dinlemek istedim. Çünkü her başarının anlatılması gereken güçlü bir hikayesi vardır. Dünyaca ünlü e, piyanist Sayın Tuluyhan Uğurlu bizlerle berabersiniz. Şeref verdiniz öncelikle efendim.
Bu şeref bana ait. Çok teşekkür ederim çağırdınız, var olun.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Sizin kariyeriniz e, kimine göre dört yaşında, kimine göre iki yaşında başladı <laughs> diye bir söyleniyor. E, iki yaşında piyanoya başladığınız, dört yaşında aslında keşfedilmeye başladığını söyleniyor.
Aynen öyle.
Tabii bu özelliklerinize mutlaka geleceğiz. Sizi dünya ünlü bir piyanist yapan özelliklerinize, o başarının sırrına geleceğiz ama benim öncelikle merak ettiğim konu şu. Çocukluğunuzu yaşayabildiniz mi?
E, çocukluğumu yaşayamadım.
Evet.
Ama e, yani çocukluğumu yaşayamadım çünkü benim sadece e, oyuncağım e, temel böyle obje piyanoydu.
Piyano çalışırdım. Piyanonun başından kalkmazdım.
Hı hı.
E, dolayısıyla çocukluk, çocukluk arkadaşı, işte ilkokulda gördüklerim, ortaokulda gördüklerim onlar.
Evet.
E, ama e, benim arkadaşım Metin Eloğlu'ydu, Edip Cansever'di, Fazıl Hüsnü Dağlarca'ydı.
Evet.
Babamın arkadaşları, ozanlar, şairler, büyük üstadlar.
Hı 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 hı.
E, tabii onlar beni çok etkilediler.
Onlar da sizi etki- etkilediler mi?
Özellikle onların her noktada farklı dünya görüşlerinin olmasına rağmen Anadolu deyince akan suların durması beni çok etkilerdi.
Evet, evet.
Anadolu için her şey feda olsun derlerdi.
Ne güzel.
E, farklı ideolojilerden olmalarına rağmen. Orası ortak noktaydı. Benim hayatımın e, bana öğrettiği en değerli şey o zamanlarda Anadolu sevdasıydı, Anadolu sevgisi.
Yetenek de paralel mi sizce?
Tabii yetenek...
Sonucunda herkes dört yaşında konservatuvara giremiyor sizin gibi.
Şimdi şöyle, yeteneğiniz olsa bile doğru ailede olmadığınız zaman da harcanabilirsiniz.
Tabii.
Yani birçok şeyin bir araya gelmesi lazım.
Biliyorsunuz programımızın adı Ümit KALKO ile Başarının Sırrı. Ee, bu da bizim klasik bir sorumuz. Başarınızın sırrı nedir acaba?
Ee, her gün aynı saatte yapılan çalışmalar.
Belli bir disiplin.
Evet.
Evet.
Hep onu söylüyorum çocuklara. Diyorum ki e, gençler, efendim oturdum on saat piyano çalıştım, on iki saat ya yapma, gerek yok. Çünkü bir müddet sonra algılamıyorsun artık zaten. Çaldığın şeyi de algılamıyorsun, yaptığın çalışmayı da algılamamaya başlıyorsun.
Hı hı.
Yapman gereken her gün aynı saatte başlayan çalışmalar yapman. Ee, benim e, şeyden anladığım bu, başarının sırrından anladığım bu. Ben genelde geceleri çalışıyorum. Hep aynı saatte başlarım çalışmaya, beste yapmaya da öyle.
Hı hı. Hı hı.
Her gün aynı saatte otururum yani, enstrümanın başına otururum. Hiçbir şey yapmasam bile otururum. Yani böyle otururum ve orada kalırım.
Hı hı. Peki Türkiye'de ve dünyada e, yaptığınız işlerle pek çok ilke imza attınız. Örneğin e, Türk klasik müziğinde bir ilke imza atarak aslında e, bir senfoni orkestrasıyla mehter takımını e, birleştirdiniz, bir araya getirdiniz.
Bağlamayı.
Senfoni Türk adını verdiniz bunun adına da.
Evet.
Bu fikir nasıl ortaya çıktı?
Şimdi Senfoni Türk benim aslında hayalimdi. Ee, orkestralarla bunu nasıl e, yapabiliriz konusunda e, bazı şüphelerim, endişelerim vardı. E, farklı kulvarlarda e, kulvar açan insanlar biliyorsunuz ciddi sorunlar yaşanır.
Hı hı.
Yaşatırlar yani size.
Hı hı.
E, çünkü siz kulvar dışısınızdır.
Evet.
Farklı bir şeyler yapmak istiyorsunuzdur ve engellenirsiniz. Dolayısıyla e, ama rahmetli Arda Aydoğan genel sanat yönetmenliğini yapıyordu Cemal Reşit Rey'in.
Hı hı.
Cemal Reşit Rey konser salonunun bir Senfoni orkestrası vardı.
Hı hı.
Arda böyle şeylere çok açık bir adamdı. Yani rahmetli, nur içinde yatsın.
Hı hı. Allah rahmet eylesin.
Arda Aydoğan'ın teşvikleriyle sevgili Orhan Şallıel'in orkestra şefliğinde ee, güzel bir şey ortaya çıktı.
Peki bir gün Sofya'da katıldığınız kıyafet balosunda e, Cumhuriyetimizin kurucusu önderimiz Atatürk'ün bir Yeniçeri kıyafetli fotoğrafını gördünüz.
<laughs> Evet.
Ve o fotoğrafı gördükten sonra hayatımın yönü değişti dediniz.
Evet.
E, neydi sizi bu kadar etkileyen? Hayatınızın yönü ne şekilde e, değişti?
Çok teşekkür ederim bu konu, bunu bana sorduğunuz için.
Ben teşekkür ederim.
Harika, harikulade. Orada o kapının eşiğinde Yeniçeri kıyafetlerinde giymiş, aklında son derece modern bir Türkiye oluşturmaya başlayan bir genç istikbalin, Atatürk orada ön yüzbaşı, binbaşı yani.
Hı hı. Hı hı.
Genç bir istikbalin, kimin istikbali? Bu milletin istikbali.
Hı hı.
Kimin istikbali? Kuracağı cumhuriyetin istikbali. Yek bir adamda buluşmuş o. Birleşmiş. Ee, o insanın e, orada duruşu kapatılmış bir teşkilatın üstelik de.
Hı hı.
Yani çoktan kıyafetler müzelik olmuş. Yeniçeri kıyafetleri müzelik olmuştu.
Evet. Evet.
Çünkü ne omuz üzerinde baş kalmıştı, ne taş üstünde taş kalmıştı.
Tabii tabii tabii. Doğru.
Dolayısıyla öyle bir şeyde bir Osmanlı subayı olarak o kıyafetleri giyip oraya gitmek yürek isterdi. Çünkü kendi yöresiyle, kendi tarihiyle barışık ama aynı zamanda kafasının içinde uygar bir dünya arzulayan, uygar bir insanlık arzulayan, ülke arzulayan, genç nesiller arzulayan bir insanın idealleri, düşünceleri, fikirleri, hayalleri her neyse o yek bir vücutta bütünleşmiştir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
O kişi Atatürk'tür.
Ee, bir röportajınızda e, Arif Sağ ve Orhan Gencebay'ın sazına, evet, Arif Sağ ve Orhan Gencebay'ın sazına hayranım dediniz ve bir anda e, klasik Türk e, sanat camiası, klasik müzik camiası e, sizi topa tuttu.
Topa tuttulardı beni biliyorum. Evet. Kraldan fazla kralcı. <laughs>
Hatta orada da şöyle ben size de göstereyim öncelikle.
Evet.
Bu röportajınızda şöyle arkadaşlarımıza da göstereyim.
Yıllar evvel bu. Kaç yıl?
Evet.
otuz, otuzdan fazladır bu.
E, yani neden klasik müzik camiası bir anda sizden nefret etti bu açıklamanızdan sonra?
Çünkü benim hala konserlerime gelip benim yapmak istediğim, ulaşmak istediğim misyonun ne olduğunu hala e, maalesef e, bilemeyen benim can ciğer arkadaşlarım var, biliyor musunuz?
Hı hı. Evet.
E, ya Tuluyhan, bu müthiş müzikler olağanüstü ama şu bağlamanın ne işi var şu piyanonun yanında diyor mesela.
<laughs> Çok düşük bir profil görüyorlar sanırım bağlama enstrümanına.
Bir, bir herhalde öyle, herhalde kolay bir şey mi zannediyorlar? Ne zannediyorlar?
Evet, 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 evet.
Ee, ya da yıllarca bu ülkede mehter iki ileri bir geri alay edilmedi.
Evet.
Ha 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 iki ileri bir geri falan. Bütün dünya ilham almış ya mehter'in o ritminden, o Osmanlı'nın o Avrupa'daki halinden, tavrından.
Tabii ki. Hı hı.
E, moda, moda olmuş, Alaturka olmuş ya, Alaturka olmuş Mozart.
Evet.
Mozart'ın bence en önemli tarafı e, nedir biliyor musunuz? Çok müthiş senfoniler bestelemiştir filan. Onların çok ötesinde çok önemli bir şey var. Düşmanının müziğinin ritminden etkilenip eser yazan adamdır Mozart.
Evet. Evet.
Bakın Osmanlı en büyük düşmandır. Hala öyle. Yani laf aramızda hala öyle.
Öyle, öyle. Avrupa'dan öyle.
Avrupa'da öyle.
Tabii.
Ee, Mozart herkesin düşman dediği, öldürün dediği, yok edin dediği, gördüğünüz yerde indirin dediği ee, bir hedefi kültüründen, müziğinden, ritminden etkilenip gelip evinde saraydan kız kaçırma operasını yazan, Mozart'ın Türk Marşı'nı, Türk Marşı'nı yazan bir adam, böyle bir muhteşem bir evreni, bütün kainatı kucaklayan bir insan, bir ruh.
Hı hı. Tabii. Tabii. Peki, e, Nemrut Dağı'na ya da bin yedi yüz elli üç metre yüksekliğindeki bir Kocatepe'ye piyano çıkartma e, fikri. E, bunun gerçekleşmesi açıkçası müzik adına çok iddialı bir girişim. E, farklı yerlerde bu tarz çalışmaları yapmakla e, amaçladığın şey tam olarak nedir?
Şimdi e, şeyde e, Komagene Kralı Antiochos'un Nemrut Dağı'ndaki tanrıların tahtı denilen Doğu Batı eksenidir o, biliyorsunuz. Batı'da da, Batı terasında da aynı heykeller vardır. Doğu terasında da heykellerin dizilişi aynıdır. Zeus ekseni vardır orada.
Hı hı.
Zeus ekseni, doğudan batıya kesen Zeus ekseni. O Zeus eksenini oluşturmak için zaten o kadar heykeller yapılmıştır. Orası bir tapınak.
Evet.
Doğu batı nedir? Doğu ile batının kucaklaştığı topraklardır. Doğu ile batının barışık olması gerektiğini anlatmak, o amaca hizmet etmek için yapılan bir sunaktır orası.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla Tuluyhan Uğurlu da e, dünya görüşü olarak Doğu ve Batı kültürlerini birleştirmeye çalışan bir adam olarak bütünleştirmeye çalışan ve bunu bütün dünyaya göstermeye çalışan bir adam olarak ve gösteren bir adam olarak benim de orada konser vermemin en büyük nedeni odur.
Hı hı.
Bir ikinci neden ee, Mezopotamya halklarının barış ve kardeşliğine lütfen artık değer verelim ve bunun için çalışalımdır.
Hı hı. Gelelim Mevlana'ya. Ee, bildiğim kadarıyla e, Karadenizli bir annenin, Konyalı bir babanın çocuğusunuz.
Evet, aynen öyle.
Ve e, evet, Trabzonlu bir anne, Konyalı bir baba.
Trabzonlu bir anne. Evet.
E, Mevlana'ya da bakış açınızın aslında eserlerinizde de çok yer aldığını görüyoruz.
Tabii ki.
Burada hatta Mart iki bin yirmi ikide de Konya'da bir en son bir e, sizin konseriniz olmuştu.
Evet. Aynen öyle.
E, Mevlana'nın tasavvuf ve felsefeye bakış açısı sizin eserlerinizde nasıl buluşuyor?
Şimdi benim e, Mevlana'nın, e, Mevlana'ya olan düşkünlüğümün asıl nedeni Hoca Ahmet Yesevi'ye olan sevdamdır.
Hmm.
Çünkü Hoca Ahmet Yesevi ve onun izinden gidenler tüm dünyada, Avrupa'da, Anadolu'da e, müthiş bir aydınlanma hareketini başlatmışlardır. E, dolayısıyla Mevlana, Yunus, Hacı Bektaş Veli, Hacı Bayram Veli, hep bunlar, Tapduk Emre, Akşemseddin, hep bunlar Hoca Ahmet Yesevi'nin ışığıyla aydınlanan, o meşaleyi taşıyan, ışığı taşıyan eller değişiyor ama ışık ölümsüz.
Tabii.
Dolayısıyla o meşaleyi alıyor ve devam ettiriyor. Nereye geliyor? Anadolu'ya geliyor. Nereye geliyor? Emir Sultan'a geliyor. E, bütün Anadolu'ya geliyor. Dolayısıyla Selçuk'la aydınlanıyor, Osman'la aydınlanıyor ve derken Cumhuriyet aydınlanıyor. Dolayısıyla biz bu şeylerimizden asla vazgeçmemeliyiz.
Hı hı.
Bunları e, şey yapmalıyız.
Burada e, sizin gözünüzde e, bir sanatçı nasıl olmalı? E, ve bu bahsettiğiniz söylem, yani bugünkü, bugünle ilgilenen sanatçıların popüler ve zengin olma hayali kuran kişiler olduğu söyleminiz bir tepki çekti mi acaba?
Yani mutlaka çekiyordur. Benim zaten her söylediğim şey. Benim, ben kendim tepkiyim. <laughs> Tepki, bay tepki olarak dolanıyorum.
Yani eleştirel düşünme çok güzel bir e, meziyet aslında.
<laughs> Sağ olun. <laughs> Efendim şöyle, yani e, onu şöyle söylemek lazım. Eser üreten adam, şair adam, Ressam adam, heykeltıraş insan sanatkardır.
Hı hı.
Ona sanatçı. Yani şarkı kötü bir şey mi? Yo. Yorumcu ne kadar güzel bir şey. Niye biz onlara yorumcu demiyoruz?
Hı hı.
Niye şarkıcı demiyoruz?
Tabii.
Niye sinema oyuncusu demiyoruz?
Doğru.
Niye demiyoruz yani? Neden demiyoruz?
Bence bir kavram kargaşamız var.
Hayır, o yani evet böyle herkese sanatçı yani o zaman o da sanatçı, bu da sanatçı. E o zaman Itri de sanatçı, bunlar da sanatçı diyorum ben de işte.
Tabii.
Nasıl olacak o zaman? Sinan da sanatçı, bunlar da sanatçı. Nasıl olacak bu?
Tabii.
E Sinan'a sanatçı dediğimiz yerde bunlar o zaman Sinan başka bir şey.
Evet.
Mimar Sinan başka bir şey o zaman.
Doğru.
Dolayısıyla e, eser üreten ve o ürettiği eseri geçmiş ve gelecek arasında e, hem geçmişten ve hem geleceğe mesaj veren adam sanatçı adamdır.
Hı hı. Doğru.
Yani geçmişle bugünü, yarını çarpıştıran adam sanatçı adamdır.
Doğru. Doğru. Peki on yedi Ağustos depreminden hemen sonra e, yaşamını yitirenlerin anısına bir e, şehrin gözyaşlarını yazdınız.
Evet. Evet.
Ve özellikle de deprem döneminde, özellikle Gölcük'te ya da Düzce'de dermansız fısıltılar arasında başlamamış ve bitmemiş sözler duydum diyorsunuz.
Hı hı.
E, bu yaptığınız çalışmaların on yedi Ağustos'un da geçtiğimiz aylarda yıl dönümünü de ne yazık ki e, andık.
Evet.
E, gerekli farkındalığı oluşturduğunu düşünüyor musunuz?
Ben e, yani insanların o farkındalığı oluşturduğunu ve o farkındalığın hakikaten yaşadığını biliyorum. E, ama e, devletimizin bir, bu konudaki farkındalığının <laughs> henüz hiç oluşmadığını düşünüyorum.
Evet.
Yani o bilinç maalesef bizde oluşmadı.
Hı hı.
Aradan kaç yıl geçti, şuraya bakın yani.
Evet.
Şimdi böyle olunca o zaman insanlar to, de, devlet, devlet, sanatçı halkın önünde olacak.
Hı hı.
Ama halk önde gidiyor devamlı bizde.
Evet. Evet.
Dolayısıyla bu, bu iyi bir şey değil. Sanatçı önde olacak. Devlet önde olacak. Devletin şuuru önde olacak.
Evet.
O önderlik edecek. Halbuki bizde halk ön, önden gidiyor. Olma, olmuyor o zaman.
E, gençlerle alakalı son dönemde çok e, sık kullanılan bir tabir var. Z kuşağı geliyor diye. E, sizce kuşağın Z'si olur mu?
Olmaz yani, böyle saçma sapan bir şey olur. Bunlar birileri kendi <laughs> siyasi görüşlerine bir kılıf uydurmak. İşte yok Z kuşağı. Yani biliyorsunuz Z birçok lisanda alfabede son harf.
Tabii.
İşin sonuna mı geldik? Yok. Ya da geldik de bizim mi haberimiz yok? Herkesin sahip olduğu bilgiye biz mi sahip değiliz?
Hı hı. Hı hı.
Yok öyle bir şey. Saçmalıyorlar. Yani Z kuşağı, ne Z kuşağı? Benim. Sonra bakın şu var. On binlerce yıllık bir Anadolu tarihi var.
Değil mi?
Hı hı.
Urartu var, Hititler var, Sümer var, Asur var, Akat var, Lidya var, Likya var. Değil mi? Frigya var. Değil mi?
Tabii.
Atatürk Anıtkabir'de, Anıttepe'de bir Frig kralıyla beraber yatıyor ya.
Hı.
Yani bu o kadar değerli bir şey ki.
Doğru.
E, dolayısıyla bütün bunlar var ve biz getiriyoruz. Atatürk var. Bütün Osmanlı var. Selçuklu var. Değil mi? O maneviyat, o muhteşem hoşgörü bilmem ne var. Biz getiriyoruz bir harfi sıkıştırıyoruz. Bu gençliği, bu kültür mirasını tek harfe sıkıştırıyoruz biz. Ya Amerikalı sıkıştırabilir. O benim umurumda olmaz. Onların zaten kültürünün eti ne, budu ne, pardon.
Tabii. Doğru. Doğru.
Ama ben bu yüce kültürü, bu kültürler harmanını tek bir harfe sıkıştırmıyorum ya.
Hı hı.
Buna şiddetle itiraz ediyorum ve bunu da yazdım.
Evet.
Ee, bir kısım insanlar böyle tepki verdi ama dolayısıyla yok, Z kuşağı diye bir şey yok.
Evet.
Bizim aslan gibi kuşağımız var.
Evet. <laughs> Evet.
Cumhuriyet Atatürk kuşağıdır kuşak.
İnşallah devam da eder.
İnşallah efendim.
E, biliyorsunuz ben bir eğitim girişimcisiyim.
Evet, biliyorum.
Ve eğitim e, kurumlarında çocuklarımıza özellikle e, müzik derslerinde e, ben e, layıkıyla bazı şeyleri aktaramadığımızı düşünüyorum. Örneğin ana sınıfından lise e, on ikiye kadar yaklaşık on dört on beş sene müzik dersi alıp okuldan mezun olduğunda bir enstrüman dahi çalamadan ayrılan nesiller yetiştiriyoruz. E, bu konuda özellikle bizlere, e, eğitimcilere, müzik öğretmenlerimize, çocuklarımıza müziği sevdirmek, aşılamak, en azından bir enstrüman çalma noktasında beceriler edindirebilmek adına, tabii ki herkes bir Tuluyhan Uğurlu olamayabilir, o yetenekleri de olamayabilir ama ben müziği, müzik kulağının çocuklarımızın kendi becerilerine, özellikle yirmi birinci yüzyıl becerilerine çok katkı sağlayacağı kanaatindeyim. Ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz?
Yani müzik bir görgü meselesi. Görgüyü zenginleştiriyor müzik. Müzik ruhu yonttuğu için aynı zamanda bireyin toplum içindeki hareketlerini birebir etkiliyor. Yani siz iyi bir müzik e, dinleme ruhunu ona aşılarsanız, bırakın çalmayı, aşılarsanız toplum farklı yönleniyor.
Evet.
İnsanlar farklı davranıyorlar yolda, sokakta çünkü. Müzikten haberdar olan insanın yolda yürümesi farklıdır.
Hı hı. Tabii ki.
Dolayısıyla bir şeye bakıp ona güzel veya bu güzel değil demesi farklıdır.
Hı hı.
Müzik dinleme ruhunu önce aşılamamız gerekiyor.
Hı hı.
Onun için benim eğitim kurumlarımdan evvela ilk önce ricam oradaki öğretmen çocukları alıp konsere götürsünler.
Hı hı.
Konsere.
Getirsin.
O iklimi yaşasınlar.
Tabii bir konser salonuna nasıl girilir?
Evet.
Hangi koltuğa nasıl oturulur?
Evet.
Bakın bunlar çok önemli.
Nasıl dinlenir?
Bunlar şimdi böyle şaka gibi geliyor.
Tabii bu adaptır.
Ama bu o kadar önemli ki bir sanatçı nasıl dinlenir?
Hı hı.
Bir sanatçı nasıl bir konsere hazırlanır acaba?
Hı hı.
Bir kulis kapısı nasıl çalınır? İçeride ne kadar durulması doğrudur?
Tabii.
Bakın çok çok değerli şeyler bunlar.
Tabii, evet.
Sanatçıyla ne kadar sohbet edilir? Ona neler sorulur? Neler sorulabilir?
Hı hı.
Ya bunları aşılamamız ve öğretmemiz gerekiyor her şeyden evvel.
Hı hı.
Sonra mesela bir bestecinin o eseri neden yazdı? Niye yazdı? Hangi sebeple yazdı?
Hı hı.
Dolayısıyla müzik bir müzik tarihi bilgisi çok önemli.
E, dünya ünlü piyanist Sayın Tuluyhan Uğurlu, bizimle birlikte olduğunuz için, kıymetli vaktinizi bizlere ayırdığınız için, çok engin tecrübelerinizden, fikirlerinizden bizleri de faydalandırdığınız için çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Davet ettiniz, lütfettiniz efendim. Çok
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.